Cümleten selamun aleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağ. Evet arkadaşlar. Lapa lapa kar yağıyor şöyle bulgurcuk gibi. Maşallah yukarılar görünmüyor. Davarların samanını verdik, yemini verdik. Yatın dedik böyle. Açılırsa gideriz. Şu anlık yatın dedik. Size tatil. Bize de tatil. Bize tatil yok daha ama. Yukarı çıkıyorum. Fotokapana bakayım kurt murt gelmiş mi? Açık mı kapalı mı? Bir aksilik var mı kapanda, kamerada? Rüzgar çok esti. Ağaç sallanabilir arkadaşlar. Gece bayağı esti. Ağaç sallandık sıra hareket ettiği için fotokapan da açılıyor görüntülemeye. Keşke yere bir yere yapsaydık. Açıldığı için şarjı bitmiş olabilir. Bilmiyorum artık arkadaşlar. Gidip bakacağız, kontrol edeceğiz. Belki yaptı, belki yapmadı. Bilmiyorum. Ama güzel kar yağıyor. Lapa lapa da olmasa şöyle sımsık ince yağıyor. Al burcuk, bulgurcuk gibi. Gece yağmur yağdı ama bir yer görünmüyor dumandan. Yukarılara bayağı yağıyor herhalde. Hem gezer geliriz dedim, şöyle bir gideyim. Geleyim bakayım. Ne alemde. Yerlerle beyazlattı bayağı, görüyorsunuz. Yerler beyaz. Sessizce gidelim bakayım. Ne olur ne olmaz. Oraların yeri artık onun. Oraları bekliyor. Dişine kan bulaştı çünkü. Dişine kan bulaştı, oralarda duruyor şu anda ama. Dikkatli olacağız her ihtimale karşı. Allah Allah'ım ver, Allah'ım ver. Ver şöyle 2 metre kar ver. Dışarılara çıkamayalım. Tatil yapalım biraz değil mi arkadaşlar? Da var. 2 karış 3 karış karda gider. Dinlemez. Lapa lapa kar yağmaya başladı arkadaşlar. Ciddiye dönüştü bayağı. Biraz bulgurcuk gibiydi ama şu anda güzel yağıyor. Geçen burada sulanırken kalmış mallar çukurda. Şu ardıcın başında da alırdım. Buradan buraya varasıya kadar, şuradan şöyle oraya gidesiye kadar almış. O onun hakkı gayrı. Yapacak bir şey yok. Burası siyek gidik arkadaşlar.
Köpekler gördüğünüz üzere benim köpekler direkt bura çıkardı. Gösteriydim ya. Davarın önünden bura gelir derdim ben. Davarla gelmez derdim. Çünkü şuraya hatırlardı meydana. Siyek kedi diye eskinin adamları atamız boşuna dememiş. Canavar buradan geçermiş. Hep buradan geçermiş. Geçtim yukarı aşağı inerken. Siyermiş bura. Adını Siyek geri koymuşlar buraya. Canavar burada eksik olmaz anı anlayacağınız. Köpekler de biliyor anı buraya çıkıyor. Bu mıntıkaya çıkıyor. Buraya atıyorlar. Siyek canavarın tam geçit yerine yatıyorlar. Aşağıdan çıktılar mı? Bakın şuradan alıyor mal. Şuraya getiriyor. Karnını çıkarıyor şu boğazda. Karnını bağırsağını çıkarıyor koyuyor. Yenilesini eski canavarı. Daha aşağı indiriyor şuraya. Araya bakın şu aradan. Şu ardıcın şuraya kadar ağzında getiriyor aşağı kadar. Şurada canı çıkıyor, şuraya götürüyor, orada içini boşaltıyor, da aşağı götürüyor, da yiyor. Bizim evin arası bayağı uzak. 1,5 kilometre var hani. 1 kilometreden fazla. Hesel'in karşıya kadar. Hesel var aşağıda, Hesel köyü. Karşılar orman. Tam yatak yeri buralar. Tüfeğimi de aldım, şöyle gidelim. İnelim. Arkadaşlar geldim. Fotokapanı çıkarıyorum. İleş olduğu gibi duruyor. Evet, orada geldi mi gelmedi mi bakalım. Gördüğünüz gibi yine gelmiş arkadaşlar. Bunu güzel bir şey yapacağız. Atacağız. Bakın burada bakıyorum. Yukarı doğru çıkmış. Kızarıyor bunun içini. Bunu artık iyi bir yere saklayacağız. Ya ağacın tepesine asacağız. Oğlağı şimdi ben kaldırayım oradan. Bakın burada leş. Bunu buradan kaldıracağım. Kuşluk şimdi ilan gelip yemesin. Şimdi ben bunu kaldırayım ağaca asayım. Gelip şuradan çıkıyor, şuradan. Yukarı doğru çıkıyor. Burada bakın işte. Şimdi arkadaşlar ağaca da astım bunu. Tüfeklerimi de aldım. Gördüğünüz gibi ağaçta. Şu arkadaşlar hemen. Gidelim gayrı. Bu taraftan gelmiş canavar. Köyün o taraftan bir sefer. Şurada izleri vardı.
Şuradan ben indim. Sabaha yakın gelmiş. Bakın işte şu. Kar üstünü kapatmıştık ha. Gördüğünüz gibi. Buradan inmiş. İzi buradan gidiyor şöyle. Kar üstünü kapattığı için belli ama şöyle. Orası belli. Buraları salmıyor. Anlayacağınız bu. Dişine kan bulaştı. Şuradan da ben indim işte ayak izi. O ayak izlerini fark ettim. Çok zor şekilde görünüyor. Evet arkadaşlar. Bakın kurt işte burada. Gelmiş. Ayarlayamadım şeyini. O yüzden telefondan izlemek zorundayız. Kamerayı fark ediyor. Hemen kaçıyor. Gördüğünüz gibi nal kaçıyor. Kamerayı o yüzden yukarı tarafına koyacağım. Tarihi, saati saat 7 gibi gelmiş. 18.55. Bakın bakın nal kaçıyor. Hemen kendini atıyor kamera. Kızarıyor şimdi o ya, kızarmasa şey olmaz, çekemez. Karanlıkta çekemez çünkü. Kaçtı la. Kayboldu bakın oradan. Bu daha gelmemiş. Bunu yukarı tarafına asacaksın artık kamerayı. Fazla durmamış. Gördüğünüz gibi hemen kaçmış. Evet arkadaşlar, eve de geldim. Balkona güneş, bir güneş çıktı. Balkona güneş vurdu. Babam da varı saldı, ben gideyim dedi. Bugün babam gitti. Ben de evde işlere bakacağım. Zoba temizleyecek arkadaşlar annem. Zoba borusunu al temizlenir. Onu göstereceğim. Fotokapan arkadaşlar ağacın tepesine asacaksın şöyle. Güzel bir yerine asacaksın ki fark edemezsin. Üstüne asacaksın. Hep fark ediyor. İki sefer şey yaptım. İki seferdir görüyor. Bu sefer ama tam üstüne koyacaksın ki eti yerken çekeceğiz. Fark etti, hemen kaçıyor. Onu halledeceğiz gari. Güzel bir şöyle uzun bir süre çekse şöyle seyredip görseniz çok uyanık. İçinde lazer gibi bir şey yanıyor arkadaşlar. Gece çekimi yapıyor. Yoksa uyanmazsa çekmez gece. Hemen kaçtı ya. Çok uyanık bir şey. Balkonda manzarası bu şöyle. Güneşli. Bakayım az açıldı böyle. Davarlarda gezdiren varsa gelirim dedi bak.
5-10 dakika oturup geleceğim ben de. Nağırlar var. Zoba borularını çekeceğim. Nal temizlenir. Onlar şey yapacağım. Başlarız ondan sonra öbür işlere yaparım. Soba borularımızı temizleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi evdeki doluyor, duman çıkarın. Zobanın kendini de temizleyeceğiz işte. O yeni zoba vardı almış. O deliydi. O yeni zobayı unutur. Soba temizlemeye gerek yok. Elinde anne bir şey gösteren dur. Bu da düşer. Şöyle dikelim bunlar. İçine mi aksın şeyler? İçine akıyorlar bak.
Dur ben yapayım şey.
Düşmesin. Onlar şöyle. Sen ver de ben şunu tutayım.
Tamam şöyle işte.
Bak arkadaşlar içine şunu sokacağız. Bu içine girdi mi kenarlarını alıyor.
Şu bir çıksın. Şurada bir tel var, öyle bir çıkarayım diye.
Telim çıkaracağım.
Çıksın o, faydası yok bize.
Çıkar.
Yapayım ben bir.
Bakın arkadaşlar bunu şuradan sokacağız. İçine bakın ne kadar akıyor. Kapkara ne derler anne? Zift mi? Ne derler içindekine?
Diyemedim ben işte şey. Dumanın şeyi ya, odunun şeyi. Kömürün. Zift zift.
Zift ya tamam işte.
Korun. Ha yanacak.
Ha sen şunu tut.
Korum derler söylüyorum.
Korun.
Ben bunları bezile bir sileyim.
Şunu aksa süpürüyoruz ya. Aksın.
Süpürün süpürün. Ha ben şunu koyayım buraya.
Şunu az çıkaralım o zaman.
Şunu yapalım.
Koy.
Fazla da olmadığı için bunu yakarlar aslında da biz de fazla yok çünkü.
Yakıyorlar. Zobada da mı
Korular bu sene yeni olduğuna daha koru şey olmadı, zift olmadı.
Bu eğri boyun arkadaşlar bu. Bunu bir yere eğilir bu. Eğri olduğu için köşelere takılır.
Dur.
Sen onu çıkar anne şuradan.
Sen çıkacaksın.
Eğri boyuna sığacak mı anne demir?
Sıra.
Eğilecek mi ama?
Orası bunu şöyle yaptık.
Ha, bir onu oradan sokacağım.
Hı, aynen öyle.
Bir buradan sokacağız, bir oradan.
De şöyle sokayım bakalım şunu şuraya yürümez. Dur.
Hüseyin evleri sobayı ayarladım.
Çıkan şeye bakın arkadaşlar, kapkara.
Bir boruları kaldı. Korun bu korun. Ne?
Korun. İçi doldu mu ev dumanlanır. Soba yanmaz. İyi yanmaz sobalar. Şunlar tamam, daha şu var ya.
Yoyu yaptım. Sileceğim gayrı.
İçi kapkara zaten arkadaşlar, görünmüyor ya.
İşte eğri boyundan bakmak isterlerse şu şekil olacak içi.
Görünüyor.
Görebilirsin.
Görünüyor ama
Heh, tamam. Ben bundan
zaten karanlık, bir de kara şey olsun.
bezle sileyim.
Şimdi bunların dışlarını sileceğiz. Temizlenecek arkadaşlar, temiz olacak. Zoba da yeni olduğu için zobaya gerek yok. Zoba da işte arkadaşlar bu yeni zoba. Zobalar da pahalı. Üstüne yağmur geçin birazcık şey olmuş, küflenir gibi olmuş. O geçer gider yani toplandı mı da. Borularını takacağız. Şuralarından, tellerinden. Zoba borusu orada. Buralara bir içine ateş atıyorlar. Zobanın içine bir şey döküyorlar. O duman bir şey oluyor işte, o çıkarıyor. Ne derler? Baca temizleyici o da. Baca temizler. O da baca temizleme işleri. Şöyle evimizde, köy evimizde bizim. Kuzine zobası.
Dur bir.
Dur anne, bunu buradan takalım.
Delik, iki delik bir araya inecek atam. Ha? Eline tutma. Dur eline bir dakika.
İçin dışına girecek.
Dur Dur elini çek.
Dışına girecek o.
Dur atar bu. Ben şöyle kaldırayım da bir vur orada. Vur. Vur. Ha tamam.
Bu teli bağlayalım.
Bağlayacağım, bağlayacağım.
Teli de bağlayacağız arkadaşlar şöyle.
Şöyle üstünü bir daha alayım. Tamam. Her şeyini sil.
Şu boru sallanıp da düşmesin. Aman hocam şu tarafa yıkılmasın şöyle. Oradan dolanıp gidecek dumanımız. Tepeden çıkacak. Güzelce yanar inşallah. Dumanlanma şey olmaz. Kömür mömür attığımızda şey olurlar arkadaşlar. Fazla kömür yakmıyoruz. Soğuk zamanlarda yakıyoruz kömürü.
Tamam. Kafasını da hazırladım. Baban geldi mi yakarız gayrı. Şimdilik her şey hazır. Şunu bağladın mı?
Bağladım onu.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ebemgile süt getirdim, süt bitmiş. Ebemle dedeme içsinler bakan, yoğurt yapacaklar, içecekler. Gördüğünüz gibi süt. Annem yeni sağdı. Direkt buraya getirdim. Evet arkadaşlar, ebem de lahana sarması yapıyor bakın. Gördüğünüz gibi sarmış oraya. Siz bilir misiniz lahana sarmasını bakın. Şöyle bakın. Bayağı sarmış.
Bunlar
Pilav var. Ne pilav var bu? Pirinç pilavı mı?
pirinçle bulgur.
Biliyor bu şu.
İçinde salça mı var?
Ha, nene var.
Ne salça tütülü diyor.
Soğan, maydanoz.
Baksana ebem de durmuyor maşallah.
<laughs> Ne?
Sarma yok mu öyle? Tevek. Tevek.
Onu sarmadım sen aradın da.
Evet yok.
Var değil mi? Tuzlayıp onu da basıyoruz arkadaşlar, tevek.
Onu da ıslattım da sonra saracağım, buzdolabına koyuverdim.
Ay.
O kart oğlum bunlar ya.
Kartın dedi.
Kart.
Olmamış mı?
İyi olsa bile sen her şeye mana bulur.
Kart, kart, kart.
Kart olsa da mana bulun olmasa.
Ne diyeyim?
Tahrana da burayı taş var deyiverdi deminde.
O kadarcık geldi ya, neydi?
Bunu kaç gün yersiniz siz gayrı, bayağı yersiniz. Kaç gün gelir?
Ama eğer 3 gün gider o bize.
Öyle ya, sabah öğlen yiyorsunuz herhalde.
Yok canım, sabah öğlen yemeyiz.
Sabah yenmez işte, öğlen akşam.
Şey akşam öğlen, akşam öğlen. Yanlış söyledik. İyi, iyi valla. İyi ya.
Biraz açık ben size kattım.
Sütü pişir de kesilmesin, yeni sağmış yani.
Tamam.
Onu
Birazdan da sigara çizdim işte, yine sigara olur.
Sağ olun, Allah çok versin.
ahırdan getir. Sağ olun.
Allah çok versin oğlum, Allah yavrum nazar azarından saklasın oğlum.
Amin dedi.
Allah kanı versin oğlum cümle ümmeti Muhammed'e yavrum.
Allah mallarınızı daban üstünde durdursun.
Cenab-ı Allah kulunun eline bırakmasın oğlum.
Ne?
Allah mallarınızı daban üstünde durdursun oğlum.
Oğlum nazarlarından saklasın oğlum.
Amin, amin.
Cenab-ı Allah maaşlığıyla, kıtlığıyla, susuzluğuyla, afat kazalarla, belalar, yangınlarla, zelzelelerle şey etmesin, azap etmesin oğlum.
Amin. Amin.
Açlığa, kıtlığa, susuzluğa, afat kazalar, afat kaza, belalar, yangınlar, zelzeler, sel baskınlarla.
Hüseyin çeşme olsaydık fark ettim ilk.
Yok orada çok yağmadan çeşmenin suyunu der efendim de çok yağmadan şey olmaz değil mi dedi.
Ne? Yok, yok, yok.
Oraya yarım metre kardan aşağı
Ha, şu yukarılara epey bir kar varsa.
oradan gözlenir değil mi çeşmenin suyu?
Yani nereden gelir de bilirim oğlum, yukarılarda da olmuyor. Akdağ'a, Eğrigöl'e, o dağlara mesela Allah çok yukarı verirse şöyle de bir
Hı.
Ama karanışlar az oldu.
yerlerde mesela
Karanış çok olsaydı.
kara kışlı olmadı yani.
Olmadı işte yani.
O zamanlar oğlum.
Kara kış olmadı. Sabah yağıyordu, gene güneş çaldı. Bir açılıyor bir yağıyor.
İşte Cenab-ı Allah.
12'de şimşek çakar gurlerdi.
Öyle var.
Akşam iyi yağdı değil mi?
Ya.
Kışıya gitti oğlum. Doğu Akdeniz'e gitti. O yanına gitti.
Bura çok rüzgar esti ama dedi.
Mersin, Adana. Mersin, Adana. Tarsus o yanına gitti. Hatay'a doğru o yanına gitti baba.
Kurdu arkadaşlar, dedeme gösterdim. Ne aldı diye kurt.
Orada o besli bir geçi yutmuş.
Kurt geçiyi yedi.
Böyle yastık gibi avradını sarıyor.
Al. <laughs>
Aklını aldı geçilerden demiş kuş değil mi?
İyi.
Geçti. Onun kısmetiymiş değil mi o da? Hayır onun.
Nasibini yer oğlum, canavar nasibini yer.
Onun nasibiymiş. Herkes nasibini yer.
Tabii her şey nasibi, nasip oğlum.
O oğlak da onun nasibiymiş. Ne yapalım yes. O
Canavarın nasip ayağına gelirmiş.
ayağına mı?
Tabii.
Baksana şu ekini saldıydım ben hemen. Sulayıp geleyim derken hemen o
Nereden geleceği, ne zaman geleceği hiç belli olmaz oğlum. O nasibini yer.
dağda dedi.
Bak.
Yatağı yok, yeri yok, yurdu yok, her yerde gezer.
Bak şimdi Zemer ayında, Zemer'de kurttan, Çayır'da attan, Harman'da Türkmen'den korkulur oğlum.
He. Korkulur dedi. Çiğdem buldum dün.
Var Tamam benim oğlum.
Çiğdem bizim şurada açmış ha.
Açmış mı?
He, o koronavirüs zaten şöyle çıkmıştı.
Karanavuz.
Şurada bir.
Ne derler dedi çiğdeme? Çobanlar
Şimdi Zemer'de beni bunların çobanın gözü kör olsun dermiş.
buldum karşıda dün.
Neden demişler, Zemer'de çiğdemler çıkar oğlum ben. Şimdi sonra her anda çıkar.
Navruz'da çıkar değil mi? Navruz.
Havuzda da çıkmaz Hüseyin ama ortalık şey olduğuna
Şimdi bahara yakın çıkar oğlum işte. Şu buralarda
Az şu.
hamuru vermiş.
sıcak olduğuna buralarda çıkar şu mallardaki şeyler o.
Kar yağmadığında mı çıkar çiğdem?
Ne?
Çiğdem kar yağmasa yine mi çıkar?
Ya rahmeti götürmedin su olsun da ne olursa olsun çıkar o.
Ha. Zemer ayında çıkar değil mi?
Hani Zemer'de çıkar, Zemer'de de çıkar. Kar Zemer şimdiden sonra her yerde çoğalır oğlum. Hele bilhassa kar namlularında, karın şeyinde, kar kalktığında var ya,
Oo, o zaman sapsarı çıkar.
çıkar baba. He.
O zaman iyi olur ya.
O zaman öyle olur ya, bu dede de var.
Şöyle bakın arkadaşlar lahana. Islattım öyle ben sen şimdi lahanayı.
Kaynar suyla şey ettim, kaynattım.
Suda kay.
Yok dedi ya.
Kaynar suyla börtledim de öyle.
Onu yumuşuyor.
Kandırmış beni.
Ondan sonra değil mi?
Hı.
Hı, tabii kaynar su da kaynatıyorum.
Bir şey yok oğlum, ondan sonra derse öyle sanıyor.
Başka ne olur ya lahananın? Pilavı olur kıyıp değil mi?
Vallahi kavurma olacak, kavuracaksın, çok tatlı olur.
Lahanayı.
Hı.
Neyle kavuracaksın?
Aynı şalga kavur gibi kavuracaksın, kavurma olacak ama içine.
Ha, et kavurması.
Hı.
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna gelelim artık. Bugün de bunları yaptık. Beğenirsiniz. Haydi bakayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.